Arkadaşlar, bu videoda Türk Edebiyatı'nın lirik şairi Ahmet Muhip Dıranas'tan bahsedeceğiz. Ahmet Muhip 1909 yılında Sinop'un Erfelek ilçesinde doğdu. İlk öğrenimini Sinop'ta, orta öğrenimini ise Ankara Erkek Lisesi'nde tamamladı. Lisedeki edebiyat öğretmenleri Ahmet Hamdi ve Faruk Nafis'in etkisiyle şiire yöneldi. Liseden sonra bir süre Hakimiyet-i Milliye gazetesinde çalıştı. Hukuk Fakültesindeki eğitimini yarıda bırakarak Güzel Sanatlar Akademisi'nde kütüphane memurluğu göreviyle İstanbul'a gitti. Bir yandan memuriyete devam ederken diğer yandan felsefe bölümüne devam etti. Fakülteden mezun olduktan sonra Dolmabahçe Resim ve Heykel Müzesi'nde müdür yardımcısı olarak çalıştı. 1938'de Ankara'ya döndü. 1942 yılına kadar Halk Evleri Kültür ve Sanat Yayınlarını yönetti. 1940 yılında Münire Hanım'la evlendi. İkinci Dünya Savaşı yıllarında Ağrı'nın Sürbahan köyünde geçen askerliği hayatı kadar sanat için de bir dönüm noktası oldu. Ünlü Ağrı şiiri bu dönemin bir ürünüdür. Askerlikten sonra Çocuk Esirgeme Kurumu Yayın Müdürlüğü'ne getirildi. 1950, 1957 ve 1965 seçimlerinde Sinop'tan milletvekili adayı olduysa da seçimleri kazanamadı. 21 Haziran 1980 yılında Ankara'da hayatını kaybetti. Vasiyeti üzerine doğum yeri olan Sinop'un Erfelek ilçesine bağlı Salıköy'ünde defnedildi. Ahmet Muhip edebiyatımızda saf şiir anlayışının önemli temsilcilerindendir. Lise yıllarında edebiyat dünyasına adım atarken elinde Fransızların ünlü şairi Baudelaire'in Elem Çiçekleri adlı eseri vardır. Elem Çiçeklerini eline tutuşturan ise edebiyat öğretmeni Ahmet Hamdi Tanpınar'dır. Ahmet Muhip bir konuşmasında "Ben Fransızcayı Baudelaire'i okuyup anlayabilmek için öğrendim" der. Ahmet Muhip şiirin sanatsal yönünü öne çıkarmış, bireysel duyarlılığa dayalı ürünler vermiştir. Şiirlerinde daha çok aşk, kadın, tabiat, varlık, sanat, mutluluk, karamsarlık, ölüm gibi bireysel temalar işlemiş. Hayatının sonlarına doğru az da olsa sosyal ve siyasal temalı şiirler de yazmıştır. Şiir anlayışını oluştururken halk şiiri, divan şiiri ve Fransız şiirinden etkilenmiştir. Şiirde ses ve biçim mükemmelliğine önem vermiş, yeni bir şiir dili oluşturmaya çalışmıştır. Şiir dilini kurarken kelime seçimine özen göstermiş, mısrayı kuyumcu titizliğiyle işlemiştir.
Ahmet Muhip şiirlerinde hece ölçüsünü kullanmıştır. Hece ölçüsüne ve kafiyeye sıkı sıkıya bağlıdır. Ayrıca hece ölçüsünde bir takım yenilikler de yapmıştır. Şiirlerinde müziğe ve kapalı anlatıma yer vermesiyle sembolizm, dış dünyanın kendinde uyandırdığı izlenimleri anlatmasıyla empresyonizm etkisi görülür. Ağrı, Kar, Serenat, Olvido, Fahriye Abla en tanınmış şiirlerdir. Ahmet Muhip ayrıca tiyatro ile de meşgul olmuş, iki de oyun kaleme almıştır. Tiyatro türündeki iki eseri şunlardır. Birincisi O Böyle İstemezdi, İkincisi ise Gölgeler.